Arkadaşlar bugün brain rotları birleştirerek daha güçlü brain rotlar elde ediyoruz ve böylelikle zengin oluyoruz. Ama o zaman hızlıca başlayalım. Konuşamadım her zaman gibi. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi Boneca Ambalabu, Cappuccino Assassino var. Çok garipler. Ve şu anda bunlar bir iki dolar veriyor arkadaşlar her tıkladığımızda. Şimdi bunları birleştiriyoruz ve yeni brain rot aldık. Yeni İtalyan beyin çürümemiz sayesinde görmüş olduğunuz gibi artık daha fazla para kazanıyoruz. Bakın şimdi böyle oluşturuyoruz. Hatta oluşturmadık, şu anda oluşum levelini arttırdık. Eğer şimdi bir şey oluşursa iki levellik bir şey oluşacak. Aha bakın oluştular. Şimdi bakın buradan böyle tuttum arkadaşlar bunu. Lan gel buraya. Ve böyle birleştiriyorum ve yeni brain rot aldık. İşte bu. Bakın böyle böyle birleştirerek hepsini güçlendiriyoruz. Mesela bana bananini, dolfinitanini falan <laughs> garip bir şey aldık. Ve bunlar çok güzel para üretiyor bize. Şu anda saniyede falan yedi para üretiyorlar. Gayet iyi. Şimdi birleştirdik ve bu ne oğlum, el aldık, böyle parmaklı bir şey aldık. Çok garip. Şimdi topladığımız paralarla arkadaşlar burayı kesinlikle arttırmamız lazım. Tamam, şimdi mesela bir şey doğarsa bu üç levellik şeyden doğacak ve bu da bizim için çok daha karlı bir şey oluyor. Hop bakın şöyle şu bananini, dolfinitini şöyle buraya fırlattık ve şimdi yeni brain rot alacağız. İşte bu. Şimdi buradan ananas, ananaslı bir şeyler aldık ve otuz iki gücü var bunun ve çok güzel para üretiyor bize. Abi harika, gerçekten çok güzel. Aa bakın şu anda bahçemizde maksimum beş tane brain rot alabiliyoruz ve bunu arttırdık. Şu anda maksimum altı tane brain rot kapasitemiz var. Şimdi şöyle bunu da arttıralım arkadaşlar. Burada her şeyi arttırabiliyoruz. Mesela dört saniyede bir bir tane brain rot canlanıyor. Onu üç nokta sekiz saniyeye arttırdık mesela. Çok güzel. Şöyle şuraya fırlatalım. Harika. Bunu da buraya fırlattık. Bunu da şuraya fırlatalım. Şu L G'yi de buraya fırlattık ve bununla da bunu birleştirdik. Yes. Zebralini Watermelini geldi. İşte budur. Abi bu harika para üretiyordur bu arada. İşte bu. Şöyle koyalım. Bu arada Adem ve Ahmet de şuradalar arkadaşlar. Şimdi onlardan bir şey çalmaya çalışacağım. Oha, Ahmet'in yeri hemen buradaymış. Bir dakika, merak ediyorum. Bir şey çalma var mı acaba? Eğer varsa var ya o kadar güzel olur ki. Çünkü biliyorsunuz çalmalı oyunların hastasıyız arkadaşlar. Şimdi bu ikisini birleştiriyoruz ve yeni şey açtık. Oğlum bunun adı neydi lan? Bunun garip bir adı vardı. Hibiskus mibiskus muydu? Garip bir şeydi. Aa bu arada çark var. Çark çevirelim hemen. Bakalım ne geliyor. Oyun gerçekten aşırı güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Ana yeni çark geldi. <laughs> Bir daha açıyoruz. Bakalım ne geliyor. Oy iki yüz elli elmas geldi ve beş yüz elmasımız var şu anda. Mesela bu elmaslarla ne yapıyoruz? Aa burada pet falan açabiliyoruz. Oha bir dakika, pet açacağım arkadaşlar. Şimdi evcil hayvan açıyorum. Ve yes, Boneca Ambalabu geldi. Galiba nadir bir şey geldi. Aa yüzde yirmilik. İyi bari yüzde otuzluk gelmedi en azından. Aa bu bizim paramızı bir buçuk kat arttırıyor. Aşırı güzel. Anam şunun tipine bakın. Çok tatlı arkadaşlar gerçekten. Vay arkamızdan falan kuyruk falan alabiliyoruz arkadaşlar. Bu kuyruklar da herhalde bize bonus veriyor. Oy mesela beş bine hızımızı arttıran kuyruklar var. Oy Robux'la ala, alabileceğimiz kuyruklar var. Hızımızı arttırıyorlar. Hemen alalım. Aurora kuyruğunu alıyoruz arkadaşlar.
Ve bu bizim hızımızı yüksek derecede arttırıyor. Şöyle kullandık ve abi çok hızlıyız. Aşırı iyi oldu bu arada bunu aldığımız. Gerçekten harika. Şu anda istediğimiz gibi her tarafa gidebiliyoruz. Bu arada Robux'u alacağım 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 dedim ve sonunda yirmi beş bin Robux aldım arkadaşlar. Şimdi aa burada ödül alıyoruz lan. on tane tralalero aldım lan. Oo! Bir dakika, bunların hepsini birleştireceğiz şimdi. Birleşin. Birleşin ulan. İşte bu. Vallahi hepsini birleştiriyoruz. Çok iyi. Şunları birleştirelim. Harika. Bakalım yüz yirmi sekizliği geçebilecek miyiz? Şimdi topladığımız paralarla şunu arttıralım arkadaşlar. Daha sonra bunu arttıralım. Bunu arttırdık. İşte bu. Şimdi buradan Game Pass'lerimizde otomatik birleştirme falan var arkadaşlar. Otomatik tıklama var ve iki kat para var. Şimdi bunları almadan önce şöyle bir Adem ve Ahmet'in yanına gitmek istiyorum. Oha, bunu da birleştirdim. İşte bu. Şöyle bunları da birleştirelim. Ve oha, yeni bir tek şey alıyoruz. Yuh. Deve aldık. Kaktüslü deve aldık. Vay be. Lirili larila mı aldık lan? Yo, o fildi arkadaşlar. Oğlum bu arada bayağı gelişiyoruz ha şu anda ve aşırı hızlıyız gerçekten, çok güzel. Aha, burada günlük ödülümüz de var. Abi oyun o kadar dolu dolu güzel yapmışlar ki Adem ve Ahmet'in yanına gidemedim bile ya. Fırsat bulamadım. Son bir çark çevirelim ve onların yanına gidelim artık arkadaşlar. Ne geliyor? iki yüz elli elmas geldi. Çok iyi. Şimdi şöyle yanlarına gidelim. Ahmet merhaba.
Buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Şöyle bir çalalım şundan, en değerlisinden.
Oğlum hayır.
Ve şaka lan, şaka.
Yapma yapma yapma. Oğlum.
Şaka. Çalma yokmuş ya vallahi galiba. Tüh ya.
Aa,
Ya ben çalmak istiyorum. Aa, bu arada oyunda şöyle bir şey var.
bizi trollemeyeceksin ha.
Mesela şu anda Ahmet'in en değerli şeyi bu arkadaşlar. O yüzden burada sergileniyor bu hayvan brain rot. Bizde mesela şurada deve olduğu için devemiz sergileniyor. Oyun gerçekten çok iyi yani anlayacağınız. Şimdi Adem'in yanına gitmek istiyorum. Ademcan merhaba.
Efendim Emirhancan.
Nasılsın? Abi ya çalma yok. Ben çalmak istiyorum. Of ya.
Ağla.
Ulan neyse, hadi yerimize gidelim arkadaşlar. Şimdi buradan alabileceğimiz Game Pass'lere bakalım bir. Abi bak, iki kat para alınır gerçekten. İki kat para çok önemli. Hemen alıyoruz. Hop, iki kat paramızı aldık. Sonra üç kat elmas var. Bunu da alalım. Elmas da önemli arkadaşlar. Bunu da alıyoruz hemen hızlıca. Ve aldık. İşte budur. Daha sonra otomatik tıklamayı da alalım. Sürekli tıklasın arkadaşlar böyle ve bize para kazandırsın hayvan gibi. Tamam. Şu anda mesela tıklayacak mı? Oha, vallahi tıklıyor arkadaşlar. Abi ne biçim para geliyor. Oha. Vallahi billahi felaket para geliyor. Şimdi mesela buradan yirmi beş tane brain rot alabiliyoruz. Mesela ne oluyor bunları aldığımızda? Şöyle alalım bakalım. Aldık. Anam ne oluyor? Bir sürü brain rot geldi. Şöyle kapasitemizi arttıralım. Brain rot gelme ihtimalini arttıralım. Hızını arttıralım. Oh, bunu buradan her şeyi arttıralım arkadaşlar. İşte bu. Şimdi var ya hayvan gibi gelişeceğiz vallahi billahi. Of, yeni şey açtık. Domuzcuk açtık. Oy. Oğlum harika şeyler açıyoruz ha şu anda. Vallahi hızlı hızlı arttırdık resmen şu anda. Hızımız bayağı arttı. Şimdi bunu da aldık. Şuraya birleştirdik. Ne oluyor? Lan büyük hediye paketi geldi. Oy. Oğlum üç tane çark kazandık. Abi oyun çok güzel. Vallahi oyuna bayıldım arkadaşlar. İşte bu. Şöyle bunu da buraya attık.
Demir sattım.
Ve yeni şey aldık.
Lan rebirth atma mı var oyunda?
Evet.
Nerede?
Ve şeyler, güçlendirmeler gitmiyor. Yes.
Nerede?
elli bine attım.
elli bin mi? Oğlum ben çoktan o zaman rebirth atabiliyorum. Aha, buradaymış lan rebirth. Atıyorum.
Ne veriyor ama ben anlamadım onu.
Elmas veriyor.
Bir dakika, neyimiz gidiyor ki?
Elmas veriyor. Hayvanlarımız gidiyor oğlum. Brain rotlarımız gidiyor. Oha.
Oğlum nerede lan?
Aa, onlar gitsin, bir şey olmaz ya.
Oğlum ekrandan rebirth atıyoruz. Oo.
Ha.
Bu ne lan? Burası arkadaşlar on beşinci brain rot'ta açılıyor ve bizimki şu anda on üç. Tamam, geliriz. Abi bende en iyi şu anda bu var.
Aa, Emirhan.
Çok iyi. Ne oldu lan?
Anladım.
Ne?
Şu şans ne işe yarıyor söyleyeyim mi?
Ne?
Böyle e, birleştirirken böyle mesela yüzde bir şansla bir üstü gelebiliyor.
Oha oğlum, birleştirme mi var? He, o anlamda birleştirme, anladım. Bir dakika arkadaşlar, ben otomatik birleştirmeyi de alıyorum. Vallahi mis gibi şöyle otomatik birleştirsin, her şey otomatik olsun. Haydi bakalım. Ve aha şimdi birleşecek mi? Onam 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 onam. Vallahi hepsi durduk yere birleşmeye başladı. Çok güzel. Helal. Birleşin bakalım aslanlarım benim. Şöyle bunu arttıralım.
Emirhan, Kaç Robux'u?
iki yüz Robux maalesef.
Ne, ben onu alamam ya.
Alan. O O P var, Tung Tung Sahur. Şöyle alalım bir elli Robux'a. Vallahi bakalım göründüğü kadar O P mi? Oğlum bu ne? <gasps> Beyler dokuz nokta iki K trilyon veriyor. Bu nasıl bir O P'lik? Allah'ın belası.
Oha!
Ne?
Bu ne? Bir dakika, ben bundan topladığım tüm paralarla var ya.
Ama reset atınca gidecek mi?
Gidecek ama ben şimdi bayağı bir geliştirme açacağım. Bir sürü geliştirme açacağım. Vallahi açıyorum. Abi bir sürü geliştirme açıyorum. Oha! Arkadaşlar şu anda oyunu bitiriyoruz resmen. Aha, paramız vallahi şey oldu şu anda. Abi bu ne? Şu güçlere bakın. Bir dakika, şöyle biraz daha para alalım. Al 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 al. Abi bu ne? Bir şey diyeyim, dokuz Robux'ta Tralalero Tralala var. O da kesin çok O P'dir ha, size söyleyeyim. Bence alın beyler. Vallahi gidin tüm geliştirmeleri fullleyin böyle.
Ben aldım. Açıyorum hepsini.
Vallahi ben de açıyorum. Oha, max level yaptım arkadaşlar. Abi bu kadar ucuzdan satmamaları lazımdı bence ya. Bakar mısınız? Oyunu bitirdik resmen. Hop şunu da max. Oo, bunu max level yapamıyoruz. La şey geldi. La Grande Combination geldi. Oha.
Ha.
Vay vallahi La Grande Combination. Abi yeni şey geliyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Şu anda felaket, böyle hızlı hızlı yeni şeyler açıyoruz. Şimdi bunu da arttıralım şöyle hızlıca. Abi aşırı fazla paramız olduğu için şansı da arttırıyorum. Oy, Tralalero geldi. Oğlum Tralalero bayağı güçlüymüş ha beyler. Vallahi size söyleyeyim.
Oha.
Hop şöyle. Ahmet sen aldın mı Tralalero?
Yok.
Yok mu? Ah be.
Ben aldım.
Bütün Robux'umu harcadım.
Ah lan vallahi billahi. Oha bu ne oğlum? Buzdolap adamı aldık arkadaşlar. Bu ne? Otomatik birleştirme var yüz milyona. Oğlum bizde var ki zaten otomatik birleştirme. Abi bir dakika oğlum, bu elmaslar ne? Şu elmasları ben bir toplayayım ve yeni hayvan açacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi buradan hemen açıyoruz. Bakalım ne geliyor ve basıyoruz. Oy, Espaniora Signariora falan geldi. Garip bir şey geldi. Bu da bizim paramızı yüksek derecede arttırıyor. üç katlı bir artış var arkadaşlar. Gerçekten aşırı iyi. Şimdi yeni bir tane açacağız hemen hızlıca. Abi o kadar hızlı hızlı şu an bir şeyler birleşiyor ki hiçbir şey anlayamıyorum arkadaşlar. Bu ne?
Allah felaket hızlı birleşiyor. Şöyle bir çark çevirelim. Hop çeviriyoruz. Bakalım ne geliyor. Oy oğlum elli tane brain rot kazandık. Oha. Oğlum aşırı güçlüyüz. Vallahi aşırı fazla arkadaşlar. Felaket bir şekilde şu anda para kazanıyoruz resmen. Yuh. Ne oluyor? İki kat para geldi. Abo. Başka neler geliyor? Bakalım. Oo bir milyon para geldi de bir milyona ihtiyacımız yok. Çünkü yedi katrilyonumuz var arkadaşlar. Bir tane daha çark geldi. Çark gelmesin. Abi bu ne? Yeni brain rot geldi. Vallahi oyunu bitireceğiz arkadaşlar bu gidişle. Ulan ne kadar kolay bitirdik vallahi oyunu. Oha, iki x max brain rot kapasitemiz arttı arkadaşlar. Hadi. Abi on katrilyon paramız oldu. Kafayı yiyeceğim. Adem sen, sende kaç para var? Adem'de elli üç brain rotu var lan. En iyi brain rotu elli üçüncü level.
Bende de bayağı.
Çok iyi. Şimdi şuradan yeni brain rotları arttırıyoruz. Abi bunlar bayağı geç artmaya başladı ha. Bu bayağı zormuş arkadaşlar. Hop şöyle yeni evcil hayvan açalım ve güzelce paramızı arttırsın bu arkadaşlar. Tamam, bunu da kullanalım. Vallahi kullandık işte bu. Şöyle bir gidelim bakalım Ahmet'in yanına. Enayi Ahmet. En iyi brain rotu on beşinci level.
Ya.
En iyi brain rotu on beş. Enayi. Enayi.
Öyle deme, öyle deme.
Enayi. Derim vallahi, öyle de derim, böyle de derim, ben gidiyorum. Oha yağmur yağdırabiliyorum. Beyler yirmi beş tane brain rot yağdırayım mı? Dur bakayım yağınca nasıl olacak? Aha her Herkeste mi yağdı?
Herkese mi?
Bende mi yağdı?
Yo.
Galiba bende yağdı sadece.
Sende.
Abi arkadaşlar ekranım şu anda böyle ı, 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 ı oluyor, böyle sallanıyor sürekli.
He.
Oy paramızı arttırabiliyoruz lan elmas karşılığında, arttıralım. Oh vallahi bayağı arttırdık arkadaşlar, çok güzel. Elmas alabiliyor muyuz? Kesin elmas da alabiliyoruzdur ya. Bakalım bir. Oha oğlum sınırsız elmas gibi bir şey var burada. Yuh bayağı iyiymiş bu arada, bunu alsak mı? Vallahi bir milyon elmas alıyorum arkadaşlar iki yüz elli Robux'a. Bu arada bayağı Robux harcadık bu oyunda. Çünkü insanın böyle harcadıkça harcayası geliyor. Çünkü ucuz ya arkadaşlar. Böyle sürekli harcamak istiyorsunuz. Şimdi o max petimizi arttırabiliyoruz. Yuh oha oha. Dur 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 elmasımız bitmesin. Şuradan birazcık paramızı arttıralım arkadaşlar. Hadi art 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 art. Hop şunu arttıralım. Tamam bu kadar yeterli. Aha iki kat para iksiri aldık. Şöyle garip iksirlerden alıyoruz. Bunları kullanı kullanıyoruz mu direkt? Aa kendisi otomatik olarak kullanıyor. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar buradan yeni hayvanlar açacağım. Haydi bakalım açıyoruz. Bakalım ne geliyor. Oy bombombini guzini geldi. O ne oğlum, o nasıl bombombini guzini? Lan bu ne? Bombomobini mi acaba bu? Bu farklı galiba. Bombombini. Yo bildiğim bombombini guzini. Trulimero turlicina geldi. Abo Trulimero turlicina. Şuna bak, balıktan kedi. Kedi. Yerim lan seni. Lan mitik geldi. Tralalero tralala. Yüzde ikilik geldi. Oğlum on altı arttırıyor. on altı ve bayağı arkadaşlar dokuz tane evcil hayvan taşıyoruz. Yuh. Oğlum biz şu anda aşırı güçlüyüz. Bu ne? Oha. Oo yüz kırk sekiz katrilyon veren brain rot var bizde. Spioniro Golobiro var. Yuh. Abi bu ne beyler, ben o kadar şu anda güçlüyüm ki vallahi anlatamam size. Bu ne ya? Bu ne?
Ya çok güçlüsün oğlum. Ben seni geçeceğim ama sen bekle.
Ya yürü git, sen beni nerede geçiyorsun ya? Tövbe estağfirullah. Şuradan arkadaşlar bayağı parayla arttırdık.
Bitireceğim bu oyunu. Senden önce bitireceğim.
İşte bu. Vallahi altmış sekizdeyim. Şu anda altmış sekiz canlanıyor beyler. altmış sekiz. Hadi yetmiş ikiye doğru gidiyoruz. Çok güzel. Şöyle şansımızı da arttıralım arkadaşlar bayağı. Vallahi harika. Abi <laughs> sürekli bir şey çıkıyor. Bir dakika şöyle biraz daha açayım arkadaşlar. Belki yine bir tralalero tralala gelir. Mitik gelsin arkadaşlar ya. Vallahi mitik mitik. Hıh, hadi hadi. Abi full bonbombini guzini geliyor. Ben bonbombini guzini istemiyorum. Peki pet birleştirme mantığı falan var mı? Yok galiba. En iyilerini kullanma var sadece. Abi dokuz tane kullanıyoruz. Oha. Şöyle paramızı bayağı arttırıyoruz arkadaşlar elmas karşılığında. Hadi arttır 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 arttır. Tam yeterli. on iki buçuk daha fazla arttır. Şu an kazanıyoruz. Aslında rebirth atabiliriz. Rebirth attığımızda arkadaşlar çünkü daha fazla para kazanıyoruz galiba. Rebirth iyidir de. Oha, burada para karşılığında hız veren şeyler alıyoruz da en iyi en hızlısı bizimkiymiş ya galiba. Evet. Yani iki yüz Robux'a bir zahmet arkadaşlar. Şöyle yeni hayvan açalım. Hadi. Oy.
Beyler en zenginiz benim he.
Ya yürü git, sen ne zenginisin ya.
Kaç biriniz var lan?
Benim bir. O Ahmet'in beş.
Ee?
<laughs> Ahmet'in beş rebirth'i var. Ulan Ahmet bak kapışmayalım.
Ahmet geçeyim iki dakikada.
Bak kapışmayalım. Oy karara maram geldi. Oy bir tane daha.
Ya Emirhan benim fazla Robux'um yok da sen bir rebirth atsana denesene bir ya gidiyormuş şu şeyle hani. Heh.
Ya ne oldu Adem? Ne oldu?
<laughs> Vallahi ben de denemek istemiyorum.
Korktun galiba.
Birazcık korku var bende de, bir deneyebilirim aslında arkadaşlar. Şimdi para parayla rebirth atılıyor sonuçta. Şimdi ben bir şuradan alacağımı alayım, tamam mı? Hop şöyle aldım. Şimdi rebirth atıyorum. Attım. Vallahi attım. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor?
Değil mi?
Yo, hiçbir şeyim gitmedi.
Yemin et.
Vallahi hop şöyle.
Nasıl şu an, şu an şeyin gitti mi yani? O tung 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 mu aldın?
Brain rotlar gitti.
Ne aldın sen?
Sadece brain rotlar gitti.
Ne aldıysan?
Oğlum tung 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 gitti de tung tung'dan çok daha iyi benimkiler şu anda.
Ya tung tung tung. Oo öyle. Oha.
Ya öyleli böyleli. Abi ben şu anda var ya hayvan gibi rebirth atabiliyorum. Abi full rebirth atabiliyorum arkadaşlar.
Hmm.
Hadi bakalım kaça kadar gideceğim. Hadi. Hadi arttırın şunu. otuz iki milyon ne ya? Ahmet şimdi en zenginimiz kim lan?
Ya.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Vallahi aşırı güçlüyüz arkadaşlar. O kadar güçlüyüz ki daha milyondan çıkamadık. Ben var ya bayağı rebirth atarım. Peki rebirth attığımızda ne oluyor tam olarak? Vallahi galiba şey oluyor.
Rebirth parası geliyor. Gem geliyor sanırım.
Gem geliyor ve gem gelme oranı artıyor böyle. Garip bir şeyler oluyor. Hadi yirmi milyara rebirth atıyoruz. otuz milyara rebirth attım. Bayağı atıyorum vallahi arkadaşlar. yüz yirmi milyar hadi. Abi daha trilyon olacak da katrilyon olacak. Sip trilyon olacak. Daha şimdi yeni trilyon oldu. Yok vallahi sıkıldım arkadaşlar rebirth atacağım diye. Çok sıkıcı. Boş verin ya rebirth'i.
Emrah sana kaç katrilyonluklar geliyor? Şu an.
Bakayım bir. Oğlum bende en iyisi şu anda yüz elli bir septrilyon. Yani katrilyon da değil. Oha!
Ne?
Oğlum dört kollu Cappuccino Assassino geldi lan. üç yüz iki septrilyon veriyor. Yuh. Ya bakayım şöyle birazcık para versin bize. Oh vallahi arkadaşlar misler gibi para kazanıyor şu anda. Oh vallahi mis ya. Şimdi şuradan yeni şeyler açıyoruz. Vallahi oyun bitecek. doksanda bitiyor arkadaşlar. Az kaldı. Az kaldı. Halledeceğiz. Bizde bu iş. Bizde oha yeni brain rot açtık. Oğlum çift başlı ejderha açıldı. Daha neler.
Vallahi gitgide garipleşiyor arkadaşlar her şey. Hadi çarktan ne geliyor? Oy, çarktan çark geldi. Çok güzel. Şöyle elmas karşılığında bayağı iki kat para alalım arkadaşlar. İksirimiz full devam etsin. Sonra şundan alalım. Oh, oy, ödül açtık. Oğlum yeni brain rotlar açtık. Oha. Şimdi hepsi birleşecek. Abi ben de birleştireceğim. Woohoo! Woo! Birleşin. Birleşme partisi. Oha bu ne oğlum? Lan abi bu nasıl bir şey? Bir sürü bir sürü var. Oyun kasmaya başladı arkadaşlar. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Lan yeni brain rot açtık. Beyler La Grande Combination'ın gelişmiş halini açtım resmen. Bir dakika, getirebiliyor musun size?
Ne?
Yok vallahi gelmiyor. Bu ne abi? Hop şöyle yeni upgrade'ler açalım. Vallahi seksen birdeyiz. doksan olacak. Oyun bitiyor arkadaşlar. Oyun bitiyor. Vallahi şaka gibi ama bitiriyoruz resmen oyunu. Hadi yeni brain rotlar açılıyor. Şöyle yirmi beş tane yeni brain rot çağıralım arkadaşlar. Hadi bakalım gelin, birleşin. Hadi seksen üçteyiz. Vallahi bitecek. yüz yirmi beş tane brain rot çağırıyorum lan. Vallahi bir sürü brain rot çağırıyorum. Bu oyunu burada bitireceğiz arkadaşlar. Oha! Birleşin lan. Hepiniz birleşin. Woohoo, woohoo. Abi birleştirdikçe yenileri geliyor bir de. Oha bu ne oğlum? Vallahi bu ne? Hani adını bilmediğim şu anda bir sürü brain rotlar var ve hepsi birleşiyor arkadaşlar garip bir şekilde. Helal lan. Helal olsun aslan parçaları size. Oğlum beyler altı nokta beş O param var. O ne oluyor? Optrilyon mu?
O?
Eee, Optilyon galiba.
Ne?
Ay, o tarz bir şey.
Zibilyona gidiyoruz. Vallahi arkadaşlar alıyorum. Aha son üç tane kaldı. İşte bu. <laughs> Vallahi bitiyor oyun. <laughs> Bitiyor. Oğlum kafayı yiyeceğim. Oyunu bitirdim resmen. Şimdi en güçlüsü hangisi bende? Beyler robot Boneca Ambalabu var lan bende. Robot Boneca Ambalabu ne lan? Şöyle bayağı bir para getirsin bize. Ve bitecek. Vallahi bitiyor arkadaşlar oyun. Hadi bunu çağırdık. Bunu çağırdık. Son. Son bunu da yaptığımız anda iş bitiyor arkadaşlar. Hadi bakalım ve bitti. Max level. Şu anda ne çıkıyor? Garara Maran çıkıyor galiba. Ama garip bir Garara Maran. Ne oluyor lan? Yeni brain rot açıldı diyor. Oha, daha bunları da birleştirebiliyoruz. Yuh. Şu anda en değerlisi bu Bombardiro Crocodilo. Abi bu ne? Robot Bombardiro mu? Ne bu? Hadi hadi. Vallahi hepsini birleştiriyoruz arkadaşlar. Birleşsinler bakalım. Şimdi bunlar var ya birleşecek. Aha son. Son bir tane kaldı. Şu anda en değerlisi bu şempanzini bananini robot. Ve bunun bir üstü artık yüzüncü brain rot oluyor ve bitiyor arkadaşlar oyun. Hadi bakalım. Hadi. Beyler bir nokta dokuz neptrilyon mu ne var ve bitti galiba. Vallahi max şeye ulaştım. Maksimum bu galiba arkadaşlar. Robot tralalero tralala. Evet beyler. <laughs> Bitti. Oha prestij atlıyorum. Prestij atlayayım mı? Atlarsam sanırım her şey boşa gidiyor. O zaman atlayalım be arkadaşlar. Vallahi atlıyorum ve arttırdım. Vallahi en başa geldik.
A, ezik.
<laughs> Lan dalga geçme lan. Dal- dalga geçme.
Ezik.
<laughs> Vallahi arkadaşlar oyunu bitirdik ve prestij attırdık ve en baştan başladık. Ahmet, bendeki evcil hayvanlara baksana. Bunlara bak.
Oha oğlum, ordu mu kurdun, ne yaptın?
Vallahi kendi ordumu kurdum resmen. Arkadaşlar o zaman oyunu bitirdiğimize göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Vallahi oyunu aşırı hızlıca bitirdik gerçekten. O zaman hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Şöyle Adem'in base'ine de gidip kapanışı orada yapalım. Oy Adem'e bak sen. Ve Cerenimo.